One Piece mangasının seksen sekizinci cildinin S B S bölümüne hoş geldiniz tayfa. Yazar odaya sorulan garip sorular var. Onlardan da bahsedeceğim. Okuyuculardan biri şöyle bir soru sormuş. Odachi, Garchu. Min kabilesinin selamlama ya da teşekkür için kullandığı Garchu kelimesi Nepalce'de Timilia Maya Garchu yani seni seviyorumdan mı temel alındı? Oda Sensei'nin verdiği cevap ise şu olmuş. Evet, bu doğru. Bu Mink kabilesi için mükemmel bir şekilde uygun. Sence de öyle değil mi? Evet, buradan anlayacağınız üzere tayfa, Oda Sensei farklı dilleri de seriye katıyor. Onların kültürlerini de bize katıyor. Eğer ileride dünya turu yaparsanız eminim One Piece serisinden birçok kültürü dünya kültüründe görebilirsiniz. Her neyse, Nami ile Garchu yapmak istiyorum. Oda Sensei ise buna şöyle bir cevap vermiş. Tamam, sıradaki. Galiba bunu Sanji sormuş. Neyse. Kerotto ve Wanda'nın göğüsleri fırça gibi mi yoksa pürüzsüz mü hissettiriyor? Oda Sensei ise şöyle bir cevap vermiş. Anlıyorum. Onların vücutları baştan aşağıya kürkle kaplı olduğu için fırça. Hey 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 hey, kes şunu. Daha yeni başladık ve hemen sapıkça sorular gelmeye başladı. Ha. Özür dilerim. Sakinliğimi kaybettim. Yeterince olgun değilsiniz. Demiş Oda Sensei. Bence bu soruyu da Sanji sormuş. Her neyse. Charlotte Perospero elli yaşında, üç metre ve otuz üç santim boyunda, şekeri çok sever, naneden nefret eder. Charlotte Cracker kırk beş yaşında, üç metre yedi santim ve püskeviti çok sever. Gazlı içeceklerden ise nefret eder. Aman Frankie bunu duymasın, yoksa onu kolaya boğar. Charlotte Smoothie ise otuz beş yaşında, dört metre altmış dört santim. Tahmin edin en sevdiği şey ne? Tabii ki de smoothie. Çok şaşırmadık. Etten ise nefret eder. Saçma sapan gelen sorular ve hepsini okuyacağıma rağmen hüzünlü olmam beni hayattan soğutuyor. Katakuri şüphesiz yakışıklı biri değil mi? Ancak model olacak olan kişi benim. Oda Sensei'ye gelen soruya bak tayfa. Oda Sensei de şöyle bir cevap vermiş. Bir ihtimal. Aa, Katakuri ile kendini karşılaşacak kadar değişik düşünen Japonlar varmış. Lola ve Chiffon şüphesiz çirkinler değil mi? Ancak model olacak olan kişi karım değil mi? Oda Sensei de şöyle bir cevap vermiş. Karın seni ölesiye dövecek. Oho, adam karısını Lola ve Chiffon'a karşılaştırmış. Japonlar, Japonlar. Her neyse, selam Oda, ilginç bir şey fark ettim. Katakuri insanların önünde yemek yemiyor ancak seksen altıncı cildin sekiz yüz altmış birinci bölümünün üçüncü sayfasında bir şey yiyor. Diş izlerini görebiliyorum. Oda ise Katakuri ile ilgili böyle bir cevap vermiş. Evet, güzel yakalamışsın. Katakuri başkalarının önünde yemek yemiyordan ziyade yemek yerken başkalarının onu görmesine izin vermiyor. İşte resmedeyim. Görebiliyor musun? Göremiyorsun. Ağzı doğuştan ayrılmadı. Bunun sebebi yeme hızı. Mangada bunu gösterip göstermeme konusunu düşünüyorum. Yani Katakuri'nin dişlerinin havalı olduğunu düşünüyorum tayfa ama bence ilerleyen zamanlarda seride Katakuri dişlerini gizlemekten çekinmeyecek. Devam edelim. Kalenin içinde bir gece geçirmek kaça patlar?
Betçi uygun görüyorsa bedava. Aksi takdirde herhangi bir miktarda para ücreti karşılamaz. <laughs> Betçi'nin kalesini otel olarak kullanmak çok mantıklı bence tayfa. One Piece dünyasındaki ulak yarasalar bagajla taşıyabilir mi? Peki ya korsan tayfalar arasında hediye gönderilebilir mi? Oda Sensei ise şöyle bir cevap vermiş. Böyle düşünceli korsanlara rast gelmedim. Yani öyle bir korsan yok. Ulak yarasalar temelde dünya hükümeti tarafından bir iletişim yöntemi olarak kullanılıyor. Sivil halk News Q'dan ve Küçük Kuşlar Postası isimli şirketten istekte bulunabilir. Fakat uçabilecekleri mesafe kısıtlı. Albatros postası uzun mesafeler uçabilir. Fakat postayı teslim edemeyecekleri birçok farklı durumda karşılaşabilirler. Bu sebeple hükümet ajanları haricindeki posta servisleri yüzde yüz başarılı değil. Korsan tayfalar arasında bir şeyler göndermek için genellikle kayık kullanırlar. Çünkü sabit bir adresleri yok. Bu sebeple onlar için yolları ayırmak bize normal gelse de onlar için oldukça ciddi bir durum. Hediye gönderen korsan mı olur lan? Bu okuyucular ne yaşıyor ben anlamıyorum gerçekten. One Piece serisinin bir olgun bir de çocuk gibi düşünen bir kitlesi var ya. Kusasım geliyor. Şu seriye korsan ciddiyeti lazım. Kan lazım. Vahşet lazım. Neyse. Oda Sensei bence posta ve kargo olayını bile ayrıntılı düşünmüş. Adam bayağı detaycı. Oddachi selam. sekiz yüz seksen üçüncü bölümdeki Katakuri'nin gerçek yüzünü gösterdi. Oda'nın prensibi asla mükemmel bir karakter çizmeme olabilir mi? Katakuri bana bu bölümle birlikte samimi bir hava verdi. Etrafındaki insanların hakkındaki imgeyi korumaya çalışmak oldukça stresli bir şey olmalı. Oda Sensei ise şöyle bir cevap vermiş. Katakuri gülüyor, gülüyor. Prensip olarak mükemmel insanlar sıkıcıdır. İnsanlar diğer insanların zayıflıklarından, noksanlarından hoşlanırlar. E bazen ben de garip düşünüyorum. Acaba Oda Sensei kendi zayıflıklarını karakterler aracılığıyla bizlere mi gösteriyor tayfa? Ne dersiniz? Mesela kendi dişlerini sergilemeyi sevmiyordur veya başka bir özelliğini ve bunu bir şekilde bize aktarmıştır. Yine de okuyucu akla bilerek mükemmel karakter çizmiyor da ve bence bu harika. Çirkin One Piece karakterlerine bayılıyorum. Özellikle Orochi'ye. Şaka yapıyorum. Tsuru Doflamingo'nun isteğini yerine getirip ona her gün gazete getirecek mi diye sormuş birisi. Oda Sensei ise şöyle bir cevap vermiş. Hayatta olmaz. Nasıl olur da bir mahkum böyle bir hizmet alır? Ancak Doflamingo hapishanede birçok arkadaşa sahip ve eminim arada sırada gazete getirilmek için çeşitli yöntemler kullanabilir. Fu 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 fu. Abi düşünüyorum da Doflamingo ner nereye gitse milleti örgütlüyor. Çok tehlikeli bir herif. Hapishanede bile yer edinmiş. Doffy bir çıksın hapishaneden seriye çok güzel şeyler katacak. Ben buna eminim. Bana kalsa serinin en bomba karakterlerinden biri Doflamingo'dur. Net. Her neyse, bir sonraki soruda ise şöyle bir şey gelmiş. Luffy'nin güzel kadın kriteri nedir? Neden Nami, Robin ve Hancock güzel değilken Alvida güzel? Evet, bir sahnede Luffy Alvida'nın güzel olduğunu söylemiş. Tuhaf. Oda Sensei ise şöyle bir cevap vermiş. Luffy gerçekten de Alvida'nın güzel bir kadın olduğunu söyledi. Normal bir insan söyleyince bu övgü dolu oluyor. Luffy'ye gelince bu yalnızca insanları kategorize etmenin bir yolu. Hisleri, duyuları, algısı normal olmasa da Luffy söyleyebilir. Fakat ne şekilde görünürse görülsün o ilgilenmiyor. İlgilenmiyor mu? Bu çok tuhaf değil mi tayfa? Luffy bence aseksüel olabilir ya da cinsel açıdan hiçbir kadınla ilgilenmiyor. İnanın bana bu erkek için bir çok garip. Ya da hayallerine o kadar çok odaklandı ki dinin yazısını veya gerçekten bir yük var ve Luffy bunu taşıyor. Ve bu yük o kadar ağır ki kadınları göremeyecek kadar büyük.
Aklıma Thriller Bark'taki Kuma'nın çıkardığı o acı geldi ve Zoro'ya yükleyişi geldi. Zoro cidden çok acı çekmişti. Acaba Luffy hep bununla mı yaşıyor? Luffy bunları taşınırken nasıl düşünsün ki kadınları? Ah Sanji, sen de biraz şu Luffy'den bir şeyler kapsan. E tabi fazla acı çekmediğin için olabilir. Neyse. Bu sayıda süpernovaların hangi milletten olabileceği verilmiş. Karasakal Somali. İlginç. Somalili Karasakal. Kitto İskoçya. X-Drake Türkiye. Capone İtalya. Apo Çin. Bonnie Avustralya. Trafalgar Law Almanya. Uruku Hindistan. Hawkins Mısır. Kila İskoçya. İlginç. Kila ile Kit aynı memleket. Normal aynı tayfalar. Blackbeard'ın mesleği ve diğer süpernovaların meslekleri de verilmiş. İlginç. Karasakal arkeoloji demiş. Olabilir. Capone Bege ayakkabıcı dükkanı demiş. Normal, hem İtalyan hem ayakkabıcı dükkanı hem mafya. Güzel bir gönderme Godfather'a. Drake hayvan bakıcısı demiş. Hem hayvan bakıcısı hem Türk. Hmm, çoban olabilir ha bu doğuda falan. Neyse. Kitto silah satıcısı. İskoçyalı silah satıcısı. Garip. Apo D J. Normal zaten D J olması. Adam seride de D J. Bonnie pizzacı. Bonnie pizzacı olsa herhalde pizzaları yiyip dururdu. Neyse. Hawkins tasarımcı. Yani bence daha çok falcı veya çay kahve dükkanı falan olurdu Hawkins'in. Fal falan bakardı millete. Urukku hostes bar müdürü. Animelerde görmüşsünüz bu tür yerleri. Kila makarnacı. He, Kila ve makarna yani zaten o suratından makarna yemesi falan çok gelmişti. Neyse. Evet, en önemli bilgilerden ve garip bilgilerden biri de şu. Katakuri pelikan ağızlı doğmamış. Yemek yerken ağzını o kadar hızlı kapatıyormuş ki kimse tanık olamamış. Katakuri ağzını bir kaza sonucu yaralayarak bu hale getirmiş. O da gelecekte bu olayın geçmişine girip girmeyeceği konusunda bir karar henüz verememiş. İnanın bana bu çok garip. Şimdi Katakuri doğuştan böyle değil mi? Değilmiş demek. Bu gerçek mi? Yani aslında ağzı böyle değilmiş. Bir kazayla veya yaralanmayla olmuş. Belki de bunu Big Mom yapmıştır veya başka bir düşman. O zaman Katakuri normal ağza sahipti ve Katakuri'nin ağzı sonradan bu hale geldi. Çok ilginç. Artık Katakuri'nin köpek dişlerini ve ırkını pek sorgulamam öyleyse. Ben de hep Oven, Daifuku ve Katakuri üçüzken neden diğerlerinin böyle dişleri yokken sadece Katakuri'nin böyle dişleri var merak etmiştim. Sebebi ortaya çıktı desenize. Bu S B S bölümlerinin sonuna geldik tayfa. Videoyu beğenmeniz ve yorum atmanız halinde bu seriye devam edeceğim. Hoşça kalın.